Pekala ayılar. Biraz kola ister misiniz? Ay, keşke dünyadaki her şey kola tadında olsaydı. Öyle değil mi ayıcık? Ay, alındım. mı? ayıcık burada balığını unutmuş. Sanırım biraz denesem sorun olmaz. Hmm, ayıcık benden çok lezzetli bir balı saklıyormuş. Bir fikrim var. Peki ya koladan bal yaparsak? kolaya biraz bal ekleyelim. Bence bu harika olacak. Hazır. Tamam. Gereksiz her şeyi temizliyoruz. Şimdi şeyi kapatacağız ve iyice sallamaya başlayacağız. Salla. Tam önümüzde buzdolabını görüyorum. Şişeyi tamamen donuna kadar soğukta tutmalıyız. Hmm, ne zaman bal haline dönüşecek? İşte bu hazır. İşte işe yaradı. Umarım lezzetlidir. Vay canına ne kadar da atlasın. Emma kesinlikle buna bayılacak. Vay canına kola mı? Hı -hı. Ama neden akmıyor? Bu şaka mı? Basman gerekiyor. Ha, anladım. Çok ilginç ve sıradışı. Çok iyi olmuş ya. Aferin sana. İşte dönüyoruz. Aa, bakalım dondurma çok lezzetli. Aa, bitti mi? Ee, ne yapacağım şimdi? Of ya. Tüm her şey bitti. Ama bir fikrim var. Şimdi kendi dondurmamı yapacağım. İhtiyacım olan tek şey anında dondurma spreyi. İşte burada. Ay, çok hızlı. Ama bana uygun. Herhangi bir yüzeyi dondurabilir. Ve daha sonra kendi benzersiz dondurmamızı yapabiliriz. Tamamdır. Kola halkaları yapacağım. Şimdi her şeyi karıştırmam gerekecek. Aa, muhteşem. Dondurma kola tadında olacak. Tamam neredeyse hazır. Sadece keseceğiz ve böyle saracağız mükemmel lezzetli ve çok güzel oluyor. Çabuk elmaya getirelim. Dikkatli ol. Kulemi mahvettin. Bunu sonraya bırak. Şunun tadına bak. Kala tamam. ama, aferin Britney. Dondurma mükemmel. Kola ile jelibon. Harika. Aa, Gerçekten bitti mi ya? Nasıl oldu böyle? <laughs> ne? Birilerin partisi mi var ve beni çağırmadılar mı? Bunları dün çalabilir miyim? Kimse fark etmedi bile. Aa, bakalım harika bir fikrim var. Dondurmayı kendim yaptım. O zaman celibon da yapabilirim. Her zamankinden daha kolay. Her şeyi karıştırıyoruz ve şimdi dikkatlice kalıplara dağıtabiliriz. Bir ayıcık, iki ayıcık, üç ayıcık. İşte bu. Tüm ayıcıklar dolmuş. Test ettik. Hazır. Tamam çıkarabiliriz. Ayıcık sen misin bu? Ay çok tatlısın. Şimdi sonsuz bir koladan jelibonlar yapabilirim. Emma'ya götürmeliyiz. Emma! Dikkat et. Sana doğru gidiyorum. Ah, pardon. Ben dans ediyordum. Tadına bak işte kendim yaptım. Hoşuna gitti mi? Hadi çak. Burada ne var? Kola, şeker ve kakao. İyi ee, bu ne? Ne of. Ve boş bir kutu mu? Ha anladım bu bir kalıp bir fikrim var. Şimdi malzemeleri karıştırıyorum ve tabii ki kolayı da unutmuyorum karıştırmak kaldı. Sanırım lezzetli bir kola kekine sahip olacağım. Aa işte bu. Hazır. Bu lezzetli kokuyor. Emma'ya gidiyoruz. Şimdi onu korkutacağım. neden bu kadar güzel kokuyor? Britney benim için ne yaptın? Vay canına denemek için sabırsızlanıyorum. Hmm, nefis. ne aferin sana. Profesyonel bir kaykaycı arenaya giriyor. Aa, ah, ne engelleri yaşıyor? Ama bu ne böyle? Pamuk şeker makinesi mi? Evet. Çok lezzetli. Ne yapsam acaba? Ha kola tabii ki. Biraz ekleyelim tabii. Ve evet, şimdi makineyi açıyoruz. Aa, baksanıza ne oluyor? Koladan pamuk, şeker, kemer. Bir sürü istiyorum. Kocaman. Evet işte böyle. Ve son dokunuşlar. Aa, böyle yapacağım. Biraz şuradan keseceğim. Ve böyle hazır kedicik. Sana bir sürprizim var. Ah anneciğim bu ne bir şey ya? Bu kedicik tadına bakalım. Vay canına inanılmaz derecede lezzetli. Harika. Mükemmel mutfakta bir şeyler pişirdiğini hissediyorum. Ne? Pankek mi? Belli ki biraz kolası eksik büyük onun tavasına ödünç almanın sakıncası olmaz. Kaynamaya başlıyor. İşte gizli malzeme ve hızlı. Kovadan pankek büyük kendini yaptığı kadar ilginç değil ama çok lezzetli. Hazır. Bu bitti. Afiyet olsun. Aa, bu ne böyle? Kola jölesi mi? İlginç görünüyor. Peki tadı nasıl? Oo, hiç de iyi değilmiş. Britney bu sefer pek iyi olmamış. Wow. Vay canına karamelden kristaller. Havalı görünüyor. Hı -hı. Aa, sana daha yakından bakmalıyız. Mikroskopum nerede? Aa, çok iyisin. Aa, kol ne yapıyor şurada? Neden ona ihtiyacım var? Anladım tabii ya. Koda kristaller yapabiliriz. Neden bunu daha önce düşünmedim ki? Bu çok kolay. Kırışım hazır. Yine kantikçe hepsini bir bardağa dökmek. Bir çubuk aldık. Şeker. Ve tabii ya bir saç takısı. Kristali böyle bırakıyoruz ve bekliyoruz. da büyümeye başlıyor çok lezzetli olmalı. Çabucak Emma'ya götürelim. Herkese merhaba. Ya ne yapıyorsun? Video yapıyordum. What? Ah, tamam tadına bakalım. Vay canına lezzetli. Şikolata içmek benim için sorun değil. Ya bir şişeden biraz daha fazlasını içsem? Lastik eldivenlere ihtiyacım var. Tüm şişeleri böyle alıyoruz. Ve bantla yapıştırıyoruz birbirine. Böyle güzel bir şey ortaya çıktı. Bakalım. Şuradan sabitliyoruz. Biraz tutkal ekleyelim. Ve yumuşacık bir şey oluyor. Bir bulut gibi. Pamuk tamamdır. Ve üzerine böyle yapıştırıyoruz. Anladınız mı ne olacak? Evet yumuşacık bir şey çok güzel hediye. Kendime pedikür yapalım. Aa, uzanamıyorum. Vay canına Britney bu benim için mi? Her zamanki gibi zamanında geldin. Üzerinde ödev yapmak çok kolay. Ve ayını da oturtabilirim. Harika. <laughs> Vay canına büyük kitabı. Vay canına bu sihirden daha havalı. Bak Suzy, çok ilginç ve eğlenceli değil mi? <laughs> nice. Tamam İkna ettin, hadi kontrol edelim. Yes! Teşekkürler. Buraya kola dolduracağım. Right, right. Umarım işe yarar. <laughs> ben de umarım. Ulağın dışı her şeye bayılırım. Wow. Vay be! Bu nasıl mümkün olabilir? Bravo Suzy, başardık. Doktorda zaman inanılmaz derecede uzun geçiyor. Hayat yenisini izleyebilmesi çok iyi. Harika. Sizinle ne yapacağımı biliyorum. Ve ha, nerede? Suzy bak ne buldum. Baksana bomba gibi bir şey. Hiç emin değilim ama neyse kontrol edelim. Endişelim mi? Ben de her şey var. Harika. Oh bekle. Bu deney için. Onu bir bardağa dökeceğim. <laughs> bu, bu o mu? Oh, yeah. Aferin sana. inceli. Hey, daha neler neler göreceksin. Hadi acele et. Tamam. Harika. Ama önce bunu parçalamalıyız. Bu çok eğlenceli. birisi bayağı dalmış sanki. Dur ben bitireyim. Kola şeffaf olmalı. İşte izliyoruz sana söylemiştim çalışmıyor. Okay. O kadar hızlı değil. Zamanlayıcı dört güne ayarlıyorum ve bu arada çok ilginç şeyler yapabiliriz. What? Ah ne? Ah olamaz gerçekten işe yaradı mı? Vay be iltaf ediyorum işe yarıyor. Oh, harika. Okay. Ama bu benim. What? Ne? Okay. Nasıl ya? Aa, çok tatlı. Ama buna ihtiyacımız olacak. Şimdi kafa yiyeceksin. Açık bir şişeye su dökerseniz dökülmüyor. Şuradan taksanız bile. Şu hayat hilesi. Hadi çalışıp çalışmadığını öğrenelim. Nereden başlayalım? Tamam, tamam, tamam. Bakalım. Tabi çikoladan. Hmm, ne kadar lezzetli. Tüm şişe içebilir misin? Kolay. Oh, hayır üzerime değil. Ne koku ama? Oops. Önce şişeyi bununla kapatalım. Hadi. Hazır. Şimdi su dökebiliriz. Bu çok heyecan verici. Evet. Hmm. Buna ne dersin? Harika. Oh, bayılırım. İşte evet. kürdan da geldi. Bu evet. dökülmüyor. Olamaz. Yaşasın. Başardık. Evet. Harika. Hadi çak. Vay be böyle bir şey hiç beklemiyordum. İnanılmaz. Oh. Vay canına. İşte böyle sadece düşme lütfen. Suzy. Ah. Hayır olamaz. Kulem. Oh, istemeden oldu. Bu hayat hilesi kesinlikle hoşuna gidecek. Baksana paralar sihirli gibi böyle dönüyor pek inandırıcı değil. Ama bende mıknatıs var. Harika. Kontrol edelim mi? Yes. <laughs> tamam bu hayat hilesi için beş şişe kola ihtiyacımız var. Ve oh, yes. oh. benim çikolatama. Acele etme. <laughs> Paraları ne dersin? Okay. Tabii ya. Neredeler? Ah evet. Oh. Hayır. bunlar tam gereken. teşekkürler. <laughs> Neyse tamam. <laughs> Vay canına. Gerçekten duruyorlar. <laughs> Ay. <gülüyor> Sadece nefes al bu. Of ya olmadı. <laughs> ya tut kalla. Hayır. <laughs> Görünüşe göre bu hayat hilesi çalışmıyor kolayını artıcıyı karıştırırsanız karanlıkta parladığını biliyor muydunuz? Aa, i̇şte hayat iğnesi. Oo, bu ne? Tam gereken. Artıcı. Ne ne ne? Ne yapıyorsun? Yok oldum. İyi misin? Bak ne buldum. Hiç inanmıyorum ama kontrol edelim. Hmm. O nerede peki? İşte burada. Bayılacağım ona. Dur. Bunu ihtiyacımız olacak. Önce sallayalım. <laughs> Bu çok eğlenceli. Oh, teşekkürler. Keşke işe yarasa. Tamamdır. Şimdi öğreneceğiz. Harika. Bravo. Oo, oh, ışık. Vay canına. Bunu nasıl yaptın? Porluyor. Harika. Kodan bir yumuşak şey yapmak için kolaya sodyum, alginat ekleyin, çırpın ve soğuk suya indirin. İşte bu. Birisi oyuna dalmış. Koladan oh slime yapmak ister misiniz Suzy? Hey. Baksana. Yine mi sahte şeyler? Bu doğru olamaz. Şimdi sana kanıtlayacağım. İşte Arjinat. Stop. Neredeyse unutuyordum. Bizim özel ekipmanlarımız var. Şimdi harika görünüyoruz. Evet harika fikir tamam. Kola var. Sodyum alginat var. Oh yes. Suzy. Suzy hadi. Aa, tabii ya. Ah kontrol etmek zorunda değildim. Harika iş çıkardın arkadaşım. Şimdi alginatı dökmek kaldı. Ne ucun çabucak öğrenmek istiyorum. Tamamdır. Karıştırıyoruz. Hadi bakalım. Harika bir şey. Vay be ne kadar güzel. Bu bir mucize resmen. Orbis yaptık. Ve ayrıca yenilebilir. Harika. Baksana sen de inanmamıştın. Tabii ki slime'ı unuttuk. İyi ki bir kaşık var. Bize yardımcı olacak. Haklıydın. İşe yaradı. Bu ay ne kadar havalı. Ve çok lezzetli. Müthiş. Bunlarla ne yapacağız? Bir fikrim var. Dışarıdan kurtulalım. Peki hala tamam. tamam. Kapaklara ihtiyacımız var. Aa, anladın fikrini. Hayır. Kes şunu. Ben daha iyi bir şey düşündüm. Kapakları böyle dizelim. Ve ütüyü alacağız. What? Ah, şimdi getireceğim bir dakika. Tamam. Büyük anne tam da yapıyordu ütüyü. İşte bunu alsam iyi olur. Yes. Çabucak alalım. Ay sıcakmış. Süper <laughs> tam gereken. <laughs> Ayna gibi bu arada. <gülüyor> <gülüyor> Ay tamam al şunu. Teşekkürler. Şimdi bu kapaklar havalı biz tat haline gelecek. Harika. Hediye mi olsun sana? Al bakalım. Harika teşekkürler Justin. Ben <laughs> kahvaltılık gevreğine boyalarım. Durun bu doğru mu? Suzy neredesin? Umarım en azından şimdi beni rahatsız et. Ne? Suzy acil. Oh, bak başka bir deneyim buldum. O hayatımda gördüğüm en güzel şey. Görünüşe göre benden boya istiyorsun. Tamam. Benim için ne yapmazsın ki? Pekala hala Alex hazır mısın? Önce sütün bir tabağa dökmen gerekiyor. Hey. Nereye? İçemezsin. Aksi takdirde deney için süt kalmaz. Yeah. Suzy hazır. Şimdi senin sıran. Boyayı doğrudan sütün içine damlatman gerekiyor. Ama bensiz kesinlikle bunu başaramazsın. Bu boyalar güçlü bir erkek eliyle atılmalıdır. O yüzden onları bana ver. ben yardım edeceğim ama şimdi tüm boya üzerimde. Pekala erkek sütün içine boyayı ben dökeceğim. Yoksa her şeyi dökeceksin. Ve denemenin gerçekleşmesi için bir damla deterjan da ihtiyacımız var. Vay be işe yaradı. Böyle bir şey mümkün olduğunu bilmiyordum. Vay hece. Yuzi. Aa, nereye döküyorsun? Su olmadan da büyüyebilirim. Bak senin için başka bir TikTok var. Bu sefer bir çiçekte. Harika bende de tam da beyaz güllerim var. Umarım deney için uygunlar. Bakın ne kadar taze ve tatlı meyvemiz var. Ya. Onlardan doğal meyve suyu hazırlamanın zamanı geldi. En çok çilekleri severim. Meyve suyu da çilekli olsun o zaman. Ama neden bununla duralım? Farklı farklı meyve suyu olsun o zaman. Bozul. Suzi en çok seveceğin rengi seçebilirsin. Seçim yapmak çok zor. Tüm renkleri deneyeceğim. Peki hala tek yapmamız gereken beklemek. Bu zamanı en eğlenceli oyunlarla geçirebiliriz. Aa, Suzi şuna bak. işe yaradı. Okay. Gerçekten de öyle. Dürüst olmak <laughs> gerekirse bunun şiiracağına son ana <laughs> kadar inanmamıştım. Alex üzgünüm ama tüm bu çiçekleri ben alacağım. Hey yes, Suzy. Yine kulaklık dolayı beni duyamıyor. Dikkatini çekmemiz gerekecek. Ya da sadece omuzuna dokunabilirim. Bak bu sefer gerçek tarif getirdim. Hadi gidip bu lezzetli yemeği hazırlayalım. İlginç. Senin için müzikten bile vazgeçmeye hazırım. Hadi. Yeah. Sıkı toz var. Yeah. Öncelikle renklere göre ayırmamız gerekiyor. Ya ancak o zaman şekerleri bir şey Musur Mısır şurubuyla hiç işim olmamıştı. Hmm. Güzel kokuyor. Bakalım bu meydan okumadaki göreviyle nasıl boşa çıkacak. Bu salabında tutarsak şekerimiz hazır olacak. Hadi şişe. Aa, şekerlere ne oldu? Neden hepsi karışmış? Garip. Alex işte bizim lezzetli yemeğimiz. Denemenin zamanı geldi. Önce sen. Söve söve. Böyle lezzetli malzemelerden yapılmış lezzetli yemek iğrenç olamaz. Oh, çok lezzetli. <laughs> Aynen. Beni rahatsız etme. Görmüyor oh, no. musun meşgulüm? <laughs> İnan bana ben de bundan daha ilginç bir şeyler var. Evde böyle daha açtama bir yanar hazırlabileceğini hazırlayabileceğini biliyor muydun? <laughs> ee, ancak şeker bardağı geldiğinde gidebilirim. <laughs> tamam, ikna ettin. Şimdi başlama zamanı bunu Hindistan cevizi yağı ile yapacağım. Yanardan temeli olacak. Bakın bu bardakta ne kadar aptal görünüyorum? Devam edelim. Yan suyla karıştırılması gerekiyor, ama hepsi bu kadar değil. Bu ya zamanı geldi. Yana daha parlak ve unutulmaz bir şey dönüştürecek. Oh, yüzü açıldı. Orada hayalat mı var. Tam olarak değil. Bu ilk yardım çantasının içinde gerçekten ihtiyacımız olan bir şey var. Bu da aspirin. Bu bardak attığında volkan hazır olacak. <laughs> Güzellik, işe yaradı. Oh, really? Parmağımı içeri sokarsam ne olacak acaba? Ne kadar güzelim ben? Suzy oh, oh, oh korkuttuğum oh, için özür dilerim. Sana en güzel deneyi getirdim. Bir gök soğuğu yapabilecek miyiz? Kontrol edelim. Bu sefer gerçekten ilgimi çektin. Sonunda ne yapabileceğimiz acaba? Skittles diyelim. başlayalım. Çok da fazlasına ihtiyacım yok. Şekerleri bir halka şeklinde dağıtıyoruz. Birini olabilirim ve... Hayır Alex bu deneyim için. Kelimelerle de söyleyebilirdin. Şimdi ölüm ağrıyor. No. Şimdi olmaz. Bu suyu Skittles şekerlerine dökeceğim. Şey yoruldu. Vay be çok güzel. Sonunda lezzetli bir şeyin tadına çıkarabiliyorum. Oh, yanımda pipet getirdiğim iyi olmuş. Bu çok lezzetli. <laughs> Dişlerini görmeliydin. Suzy yine buradayım. Yine deneyle. Rahatsız etmeyi Gördün mü? Tam ortasından vurmaya çalışıyorum. Bu önemli. Şuna bak. Balonla deney yapmak istemiyor musun? Bu çok ilginç. Tamam Alex. Herkesi ikna edebilirsin sen. Gidelim. Bu deneyim için zaten şişelerimiz var. Suzy bu bir hediye. Senin için. Awesome. Well, thank you very much. Ah, bu tür çiçeklere alerjim var. Hemen deneyime başlamamızı öneririm. Öncelikle kabımızı sirke dondurmamız gerekiyor. Oh, hazır. Evet, sirke berbat kokuyor. Ama bu durmak için bir sebep değil. Aynen. Denemenin kalan bileşimleri burada. Geriye kalan tek şey balonu almak. Hemen huninin ucundan yerleştirebiliriz. Ve içine sodyum doldurmamız gerekiyor. Böylece tüm sodyum topumuzun içinde olacak. Bundan sonra en ilginç şey başlıyor. Oo, sirkeyle kabın ucuna takılması gerekiyor. Bundan sonra tüm sodyum yavaşça doğrudan sirkeye dökülecek. Oo, işi şey yürüdü. <laughs> Vay be daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Acilen sirkeye gitmemiz gerekiyor. Yine de neden gideyim? bu? <laughs> Vay kay yapmayı öğrenmeye değer. Aksi takdirde yanlışlıkla kafamı kaybedeceğim. Suzy sana bir önerim var. Kafanı kaldır. TikTok'ta ne bulduğuma baksana. Kaykayımızı kendimiz özelleştirebiliriz. Peki kaykayın var mı? Evet. Ama onu vermeyeceğim. Onu böyle de seviyorum. Ya sana kiki smile'ı sen? Hayır o kadar kolay satmayacağım. Tamam. O zaman kaykayı özelleştirmeyeceğiz. Neden bu sakınca gri makbuku süslemiyoruz? Harika fikir. Süzücü hadi gidelim. Vay canına. Baya çok kötü kokuyor. Çünkü daha iyi hazırlamamız gerekiyor. Benim gözlüğüm, maskim de var. Bebeği boyayacağız. Kıpırdama. Yeşil boyaya bilgisayar için gerekiyor. Daha bitirmedim. Var be. Alex tam zamanındasın. Biraz kremaya ihtiyacım var. Onun yardımıyla bir gülen yüz çizeceğim. Ve tüm her şeyin üzerine siyah boya taşık gerekiyor. Pekala. Gereksiz her şeyi temizlemenin zamanı geldi. Alex çiçekleri rahat bırak. Acaba Macbook'u süslemeyi başardım mı? Şuna bakın. Dünyada hiç kimsenin böyle bir şeye sahip olmadığı kesin. Böyle bir Macbook'tan kesinlikle başka kimse de yok. Ne kadar ilginç. Aa, zavallı dişlerim. Peki ayak patlamış mısır bitti. Sadece tavuklar kaldı. Peki ne olmuş? Bu kendi başımıza patlamış mısır hazırlayabileceğimiz anlamına geliyor. Seninkinden daha lezzetli. Hadi gidelim. Alex önce o tavayı kafandan çıkarmam gerekecek. İçine hala bütün tağılları doldurmam gerekecek. İşte böyle. Ben de şekerden sorumluyum. Onlarla patlamış mısırımız çok daha parlak ve daha tatlı olacak. Sanırım başaracağız. Bu kadar çabalamamız boşuna değil. Hadi öğrenelim. Hmm, gerçekten başardık. Tadına bakma zamanı. Lizzy's hayatımdaki en iyi patlamış mısın?